Mahmut Atalay 1934 yılında Çorum'un Çorak köyünde dünyaya geldi. Ailesi 1864'ten sonra Kafkasya'dan göç eden ailelerdendi. 1952 yılında profesyonel spor hayatına kara kucak ve yağlı güreş yaparak başladı. Daha sonra minder güreşini seçti. 1959 yılında ilk kez Türkiye şampiyonu olmasının ardından milli takıma seçildi. Dünya ve olimpiyat şampiyonu Türk güreşçi Mahmut Atalay 1961 yılına kadar 73 kiloda, 1961'den kariyerinin sonuna kadar da 78 kiloda mücadele etmiştir. 150 kez giydiği milli takım formasıyla Türk güreş tarihine adını altın harflerle yazdıran Atalay, uzun süre milli takım kaptanlığı da yapmıştır. Güreşi bıraktıktan sonra Türk güreşine uzun yıllar çalıştırıcı, teknik direktör ve Türkiye Güreş Federasyonu'nda yönetici olarak hizmet etmiştir. Türkiye'nin güreş duayenleri Yaşar Doğu, Celal Atik, Adil Candemir, Halit Balamir ve Nasuh Akar'dan eğitim aldı. Olimpiyat şampiyonu olduğu 1968 yılında FILA tarafından dünyanın en teknik güreşçisi ödülünü kazandı. Merkezi Atina'da bulunan Helenik Olimpik Komite tarafından Olimpiyat Şampiyonları Onur Üyesi seçildi. Ayrıca 9. Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel tarafından Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile taltif edildi. Göğüs çaprazı, koltuk altı, dönerek ayaklara dalma gibi kendine has teknikler geliştirdi. 1968 yılında başarılarla dolu güreş kariyerine noktayı koydu. Evli ve 3 çocuk babası olan Mahmut Atalay 5 Aralık 2004 tarihinde Ankara'da vefat etti. Bu değerli spor adamını rahmetle anıyoruz.